Merak etme Tarık, bir şey yok. Sadece Doğuş'u merak ettim, ona bakmaya geldim. Bilmem. Olanlardan etkilendim herhalde. Gözümle görmeden içim rahat etmeyecek. Tamam o zaman sen git, ben de hemen geleceğim zaten. Tamam.
Sonra böyle süslüyoruz, kiraz koyuyoruz. Güzel görünüyor mu?
Doğuş?
Yaşasın Gülsün teyze.
Aa, çok mu özledin sen beni?
Evet.
Ben de seni özledim. Merak ettim hem de.
Hiç gelmeyeceksin sandım annem gibi.
Ama bak geldim işte. Hem annen de gelecek yakında. İyileşince tekrar hep beraber olacaksınız. Ee, siz ne yaptınız bakalım?
Oynadık ama seninle oynadığımız gibi değil. Saklambaç oynamadık.
Yine oynarız Doğuş'cum. Benim işim uzadı.
Önemli değil Gülsün Hanım.
Ona çok iyi bakın. Gözünüz üzerinde olsun.
Merak etmeyin.
Bir şey olursa beni hemen arayın.
Peki efendim.
Hadi bunlardan yiyelim biraz şimdi. Hadi gel, al bakalım.
Tamam abla, tamam.
Ne olmuş Berk?
İnanamıyorum ya. Gümüş hamileymiş.
Aa, ne güzel.
Ama bebeği kaybetmiş.
Nasıl?
Yani o kısmını pek anlayamadım ama bizim merdivenlerden düşmüş herhalde.
Gümüş o nasılmış?
İyi, evde dinleniyormuş.
Ya inanmıyorum ya. Mahvolmuştur Gümüş.
Ya Mehmet de kayıpmış.
Nasıl yani?
Saatlerdir kimsenin telefonunu açmıyormuş. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
E yalıya.
Gelemem Berk. Bunu benden isteme.
Gümüş'ü ziyaret edeceğiz Tuğçe.
Berk çok isterim ama nasıl geleyim istenmediğim bir yere? Zaten herkesin canı burnundadır şimdi. Sen git ama. Hem de hemen. Ailenin sana ihtiyacı var.
Tamam hayatım.
Bir gelişme olursa bana da haber ver, olur mu? Unutma.
Tamam hayatım.
Ben de buna dedim ki, bak oğlum benimle uğraşma. Benim adım Tilki. <laughs> Anlamıyor.
Beş milyon alayım.
E ne yapalım, biz de kestik biletini. Ondan sonra bu gitmiş abisini falan çağırmış mahalleden.
Hadi abi beş milyon.
Bak bak. Aklınca benim gözümü korkutacaklar. Ulan sülaleniz gelse benimle baş edebilir mi be?
Bozuk yok mu abi? Bozuk var mı tilki?
Yok be yavrum be. Ha.
Önemli değil. Üstü kalsın, daha içeceğim zaten.
Afiyet olsun. Ondan sonra...
Gümüş hala yatıyormuş. Bu hali korkutuyor baba beni.
Hala açmıyor.
Aa, bulamadın mı Mehmet'i?
Maalesef telefonunu açmıyor. Saatlerdir arıyorum, açmıyor.
Ay yok, kesin bir şey oldu.
Telaşlanmayın.
Nasıl telaşlanmam baba? Ya eskisi gibi. Aklıma bile getirmek istemiyorum ama.
Tarık'ı arayalım. Belki haberi vardır.
Ben aradım. Şirkete hiç gitmemiş. Tarık da aradı. Onun da telefonunu açmamış. Bir marinaya gidip bakacak.
Evet, belki oradadır.
İnşallah. Ah ah. Bu kız sustukça kendini daha da suçladı tabii. Hata bende. O söylemiyorsa ben söyleyecektim. Çocuk aklına uydum işte. Eğer Mehmet'e bir şey olursa...
Sus yengecim. Yenge o nasıl söz? Allah korusun.
Bir daha oğlumu öyle perişan, yıkılmış görmek istemiyorum Gülsün.
Merak etme yengecim. Tarık şimdi bulur onu. Gel biraz bahçeye çıkalım. Hava al. Hı?
Sen de tam cam kuşu oldun ha. Çıkıp biraz dolaşalım mı?
Sağ ol Kader. Canım hiç dışarıya çıkmak istemiyor. Buradan bakmak daha güzel. Ne güzel bir şehir değil mi İstanbul?
Evet, güzel ve büyüleyici.
Ne kadar çok şey öğrendim. Ne kadar çok şey yaşadım. Hayatımın en hızlı kışı baharı. Geçip gitti işte.
Pişman mısın?
Bazı şeylerin tek cevabı olmuyormuş. Öyle karışık ki her şey. Çok yorucu.
Bir o kadar da güzel ama. Neyse, nasılsın bakalım? Kendini nasıl hissediyorsun? Ağrın ya da rahatsızlığın var mı?
İyiyim ben. İyiyim.